Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Burası yeni evim. Tuğladan yaptım. Çok güzel oldu. Ve orayı birazdan söyleyeceğim. Şurası ne diyeceksiniz? Orayı birazdan söyleyeceğim. Şunu sandım. Lo Creeper çık evimden. Kapıyı kapatayım mı? Şunu kırak. Evet. Oraya gidelim. Dur, daha hızlıca gidelim. Burası arkadaşlar barajım. Şurası göl olacak. Şuradan da boşaltma sistemi yapacağım. Orada göl olacak. Boşaltma sistemi yapacağım. Yani güzel olacak. O pis su gidecek yani. Kötü su gidecek. Şöyle. Ha. Tamam. Şöyle göl. Gölümüz hazır olmak üzere. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurayı açalım. Dur şöyle açalım. Böyle. Ha. Şöyle su ekle. Ekle. Buraya akıntı gelsin. Evet. Yapıyoruz. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Şöyle şuraları. Ah be, of ya. Hadi ya, hadi reklam. Heh. Ne oldu bu? Şöyle yapalım. Tıt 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 tıt.
Dur. Arkadaşıma buradan söylüyorum. Bu Minecraft'ın ismi Minecraft 2020. İki kişilik oynanılabiliyor. Oyunu yüklesin. Karşılaşırız. Oynarız. Hem de beraber de video çekeriz. Güzel olur yani. Ama istiyorsa. İstemiyorsa ne yapalım? Kendisi bilir. Beni izliyorsa. Şöyle çekik. Biz de Antalya'dan yeni geldik. Şöyle. Tamam. Şimdi de boşaltma sistemini yapıyoruz. Boşaltma sistemi şu kayaların oradan olacak. Şu sular da bayağı büyük ya. Şöyle inelim. Ola bu su niye inmiyor? Tık. Tık. Anam. Yanlış yerden verdim. Olamaz. Buradan pis su akıyor. Ah be. Of ya. Neyse mama video çekmeyeceğim.